Bursaspor'da bugün ekranlarından herkese mutlu günler sayın seyirciler. Bursaspor ikinci hazırlık karşılaşmasında Afyon'da Aksaray Belediyespor'la 68 Aksaray Belediyespor'la karşı karşıya gelecek ve mücadelenin ilk 11'leri belli oldu. Hemen size ilk 11'leri saymak istiyorum. Bursaspor'un kalesinde Deniz Aydın, defansta Ertuğrul Kurtuluş, Kadir Yiğit, Eren Tunalı, Bilal Güney, orta sahada Yusuf Sertkaya, Melih Sağlam, Hasan Ayaroğlu, Mustafa Genç, ileride de Eren Güler'le Seçkin Batuhan Fırıncı'yı göreceğiz. Bursaspor Altay maçına göre daha farklı bir kadroyla, daha genç ağırlıklı bir kadroyla çıktığını gözlemliyoruz. Bakalım Bursaspor nasıl mücadele edecek? Arkamda görmüş olduğunuz sahada mücadele edecek Bursaspor. Şu anda o sahada Eskişehirspor'la Kuşadası Spor karşı karşıya geliyor. Hemen yan sahada da Tarsus İdman Yurdu'yla Tarsus İdman Yurdu'nun maçının olduğunu sizlere söyleyelim. Yavaş yavaş Bursaspor hazırlıklarını üst seviyeye çekiyor. Dün bu saatlerde gerçekten çok şiddetli bir yağmur vardı. Hava da tekrar toplama aşamasında. Yani maç anında yağmur yağarsa gerçekten şaşırmayacağız. Çünkü ciddi bir rüzgarın çıktığını söyleyelim. Dün de bu saatlerde ciddi bir rüzgarla yağmur başlamıştı. Nasıl olacak? Ben hemen değerli Barış Yalım'ı programa davet ediyorum. Barış abi.
Oktay iyi yana şöyle kadrajı sen birazcık arkaya gideceksin galiba. Sığdın mı? Tam sığmadım da olabilir Oktay. Bakacağız artık duruma. Şimdi Oktay biraz daha geleyim hatta. Şimdi ben de 11'e bir bakayım dedim. Deniz Aydın'ı gördüm. Ertuğrul Kurtuluş, Kadir Yiğit, Eren Tunalı daha fazla genç ağırlıklı. İşte Bilal Güney, Yusuf Sertkaya, Melih Sağlam, Hasan Ayaroğlu tecrübeli. Mustafa Genç, Eren Güler ve Seçkin Botan Fırıncı.
Evet.
Yani aslında beklediğimiz isimler, beklediğimiz bir tarz oyunu ortaya koyacak Bursaspor. Yine ben size şöyle Oktay çok azıcık şöyle alacağım seni. Şöyle bu tarafa doğru.
Evet. Biz de bir yandan da.
Evet.
Evet abi gayet
Yani gençleri ilk dakikadan itibaren görmek bir avantaj olacak. Sadece tecrübeli isimlerden bir tanesi var işte Hasan Ayaroğlu. Diğer tecrübeli isimler yedek kulübesinde bekliyorlar zannediyorum. Bursaspor ilk hazırlık maçında Altay ile oynamıştı. Altay Arabistan Ligi'nin Pro Ligi'nde, yani en üst liginde oynayan bir takımdı. Yani baktığımızda iri yarı böyle adamlar, hani ya ben bazı Bursaspor futbolcu göremedim bile.
kalıplı, fizikli.
Kalıplı, fizikli, biraz bizimkilerin eridiği bir maçtı ama yine de tüm gayretlerini ortaya koydu Bursaspor futbolcular. Özellikle tecrübeli ve genç futbolcuların dinamizmini beğendik. Ama tabii ki esas sınavlar bunlar olacak büyük bir olasılıkla. Aksaray'da 3. lig takımı. Biz maalesef TFF 2. lig takımıyız. Maalesef yani bunu söylemek zorundayız.
Şu an takımlara baktığımızda abi çevremizde 3. lig ve 2. lig takımları ağırlıkta zaten.
Tabii yani biz daha TFF 1.
Diğer ligler başlıyor.
takımı bile görmedik yani burada.
O yüzden Bursaspor'un bu karşılaşmalarda özellikle genç futbolcunun gösterecekleri performanslar çok merak ediliyor. Bursa camiası tarafından çok merak ediliyor. Hani her ismi artık öğrenmeye başladık, ezberleyeceğiz. Ama isimleri ezberlemektense sergileyecekleri futbol da çok önemli. Bunları rahatlıkla görebileceğiz. Teknik direktör Tahsin Tam ve İsmail Ertekin de bu karşılaşmalarda aldıkları notlarla birlikte Bursa'ya dönecekler. Bursa'daki hazırlık süreci de çok önemli. İlk haftayı bay geçmesi de Bursaspor'un önemli. Çünkü aslında ilk haftayı bay geçmeyecekmiş gibi bir çalışma söz konusuydu. Ancak ilk haftayı bay geçtiklerinden dolayı Bursa'da da bir hazırlık maçı yapacak Bursaspor. Senin de belirttiğin gibi hava durumu <laughs> biraz sıkıntı. Dün inanılmaz bir havayla karşılaştık. Bugün de böyle kara bulutlar var, bir rüzgar var. Ne olacağı belli değil. Ama hiç merak etmeyin, biz yayınımızı sürdüreceğiz. En azından kapalı bir alan var. Yani kapalı bir tribün var. Kapalı tribünden sizlere yayını en azından kesmeden vermeye çalışacağız. Çünkü dünkü antrenman,
Yani inanılmaz bir yağmur vardı abi.
yani yağmur, biz otele gittik.
İnanılmaz.
Otelde de böyle bir yükseltide kalıyorduk. Oktay bir baktım su yükseliyor. Oktay dedim, yani en azından benim için değil de senin için bir belli bir sorunlar yaşanabilir.
Su basacak.
Hemen dedim kaçmamız lazım.
Yüzme biliyorum abi çok şükür. O konuda sıkıntı olmazdı.
Oktay Titanic'te de herkes yüzme biliyordu da <laughs> herkes gitti yani. Gerçekten çok büyük bir şiddetli bir yağmur vardı. Bugün öyle bir şiddetli yağmur olma olasılığı var mı yok mu bakacağız ama hani dünkü gibi olacak gibi de değil aslında ama yine de belli olmaz.
Dün çok karanlıktı, belli değil abi.
Yani biz futbola dönecek olursak genç futbolcuların nasıl performans ortaya koyacağını merak ediyorum. Zaten maçtan sonra da sizlerle tekrar birlikte olacağız. Orada da karşılaşmayı sizler için değerlendireceğiz. Bursaspor YouTube kanalından karşılaşmayı yayınlanacak. Bundan sonraki süreçte Perşembe günü
Ordu Spor'la.
Ordu 1967 mi?
Ordu Spor. 67 Ordu.
67 Ordu. Daha sonra da Etimesgut'la Pazar günü Bursaspor maç yapacak. Etimesgut'la yapacağı maçın ardından ertesi gün sabah antrenman yapıp Bursa'ya dönecek. Biz de o güne kadar dakika dakika takibimizi sürdüreceğiz. Bursaspor'da en çok merak edilen konulardan bir tanesi transfer tahtası. Transfer tahtası ile ilgili herhangi bir gelişmenin olmadığını söyleyebiliriz. Herhangi bir konunun dahi dönmediğini söyleyebiliriz. Ama bu karşılaşmanın ardından Sayın Sportif Direktör İsmail Ertekin'le bir röportajımız gerçekleşecek. Orada da kendisine bazı sorularımız olacak. Bakalım Sayın İsmail Hoca nasıl cevap verecek onu da merak ediyorum. Burada tek bir yönetici vardı. Futbol şube sorumlusu Sayın Mehmet Zahit Yanar vardı.
Evet.
Bakalım bu karşılaşmaya herhangi ekstra bir yönetici gelecek mi? Başkan Ömer Furkan Banaz'ı görebilecek miyiz? Şu an için gördüğümüz kimse yok. Ama karşılaşma şu anda arkamızda bulunan noktada maç oynanıyor. Aynı halı saha mantığıyla Oktay.
Gir çık.
Eskiden şöyle söyleyeyim sana. Bakın izleyenlerimiz de net öğrensin bunu. Bursaspor'un antrenman yaptığı sahada kedi geçmiyordu.
Yani antrenman yapsa kedi giremez. Kedi kedi. Her türlü çim kesimi ona göre yapılır, organizasyona göre yapılır. Şimdi Bursaspor halı saha mantığıyla işte maç bitecek sonra biz gireceğiz. Soyunma odası burası dönüyor, oradan o sen çık. Halı saha.
Halı saha şu an Zafer Stadyumunda da oynanmıyor maç.
Halı saha mantığı. Bunu neden belirtiyorum? Bu önemli mi? Çok önemli. Futbolcunun sağlığı açısından bu zemin şu anda paramparça oluyor. Bu zemin düzeltilmeden Bursaspor futbolcular çıkacak. Genç futbolcular. Bizim bel bağladığımız, çok önem verdiğimiz zaten kadromuz kısıtlı. Allah korusun burada bir sakatlık yaşanmasın Oktay.
Yani
Burada sağ zeminle alakalı bir sakatlık yaşanırsa da bunun sorumlusu kimse şey yapsın. Şimdi tamam Bursaspor.
çok iyi tesislerde
Ya tesisler okey.
<laughs>
Güzeldir, iyidir, o fark etmez. Ama bakın maçtan sonra maç yapacağız yani Oktay. Bu kadar, bu olmamalı bence. Bence bu olmamalı. Dediğim gibi daha önce, tabii ki daha önceki Bursaspor'la şu andaki Bursaspor arasında daha kadar fark var. Barış sen ne diyorsun diyebilirsiniz. Doğru, haklısınız. Ama ben yine de Bursaspor markasının hiçbir zaman değişmediğini, Bursaspor geldiği zaman maçını, muçunu her tarafını oynamalı. Kaç dakika kaldı? 39 dakika kaldı. Isınan futbolcu var mı Bursaspor'da? Yok.
Yok, sınav futbolcu yok.
Bekleyeceğiz. Şu anda Bursaspor mu Oktay sence?
Yok, Bursaspor takım otobüsü değil abi. Acaba diyorum ki Aksaray Belediyespor'un
Abi belki dedim hani böyle takım otobüsü değil de olabilir. Aksaray'da olabilir.
ama içeride futbolcu da görüyor.
Bursaspor da gelmedi. Oktay inşallah maç arkadadır.
Bursaspor da gelmedi. <laughs>
<laughs> Biz de sonra şey yapmayalım. Maç başka yerde başlamasın.
Yani ama bu yani şu an takımın malzeme arabası da burada.
Ama hocalar burada söyledi.
Yani direkt.
Tabii organizatörden aldık bilgiyi. Arkada oynanacak karşılaşma ama şimdi 30 dakikası, 39 dakika sonra maç başlayacak.
Ama arkadaşım Şimşek çaktı abi bu arada. Yavaş yavaş yağmur geliyor.
Bursaspor futbolcu antrenman veya bir ısınma söz konusu yapmıyor. Çünkü arkamızda bir maç var. Halı saha mantığıyla Bursaspor Aksaray Belediyespor maçına çıkacak. İnşallah kazanan Bursaspor olur. Sadece skor anlamında değil, oyuncu anlamında da camiamız inşallah genç futbolcuların performansını beğenir.
Kesinlikle abi. Şu an hem sana bakarken bir yandan da gözüm arkada Eskişehirspor'u görüyor. Gerçekten koca iki kulübün Bursaspor'da bunun içine katıyorum. Bu duruma düşmesi gerçekten içler acısı. Koskoca Eskişehirspor, koskoca Bursaspor. Süper Lig'de edilen rekabetler, Türkiye Kupası'nda oynanan yarı final maçları gerçekten
Ya koskoca kulüpler minicik insanlara teslim edilirse işte olacağı bu Oktay. Yani koskoca kulüp diyoruz ama baktığında işte mesela Başkan Ömer Furkan Banaz da çıksın birisi gelsin diyor, yolunu açalım diyor, alkışlayalım diyor, hemen diyor koltuğa oturalım diyor.
evet.
Bir kişi bile çıkmıyor mesela baktığında.
Evet.
O yüzden biz yolumuza devam edelim. Ömer Furkan Banaz ve yönetimini destekleyelim. <laughs> Sayın Belediye Başkanımız Ali Nur Aktaş'a teşekkür edelim Oktay.
Evet. Burada unutmayalım.
O da çok büyük bir... Bu arada Bursaspor geldi. Yayınımıza Bursaspor otobüsüyle devam ediyoruz.
Bursaspor otobüsü de kameraya yani böyle
İnşallah Oktay... <laughs> Bırak kamerayı, sen kendini kurtar Oktay. Kamerayı bırak, kendini kurtar. <laughs> Oktay kamerayı düşünüyor. Buradan Evren Şimşir ve Çağlar Yoncu'da görsün. Kamera düşünüyor. Ben yayını yavaştan şey yapayım Oktay. Terk edeyim. Sen yayını bitir. Hatta ben de belki bir futbolcu çekerim.
teşekkür ediyorum abi.
Değerli Bursaspor'da bugün takipçileri, bizler şu anda Bursaspor'un antrenmanını gerçekleştireceğiz. Sahadayız. Takım otobüsü geldi. Futbolcular şu anda yavaş yavaş iniyorlar ve bizler de bu anı canlı bir şekilde sizlere gösteriyoruz. Bursasporlu futbolcular yavaş yavaş indiklerini görüyoruz. Rüzgarlı bir havanın olduğunu söyleyelim. Ertuğrul Kurtuluş, Seçkin Batuhan Fırıncı, Safa Canan, Abdullah Tazgel, Eren Tunalı, Kerem Kök, Barış Dalkıran. Bütün futbolcular şu anda iniyor. Talha Yakın da şu anda indiğini görüyoruz. Çağatay Yılmaz arkada. Kadir Yiğit indi. Bilal Güney kendisini bugün sol bekte görev alacak. Hamza Baran Arıkan, o da geçtiğimiz maçta ilk 11'de başlamıştı. Ertuğrul Kurtuluş indi. Deniz Aydın Yeşil Beyaz takımın file bekçisi olacak. Berat Altındiş indi şimdi. Eren Güler de 16 numaralı formasıyla mücadele edecek. Ozan İsmail Koç şimdi takım otobüsünden indiğini sizlere söyleyelim. Bursasporlu futbolcular an itibariyle şimdi Enver Cenk Şahin, kaptan Enver Cenk Şahin, Kubilay Sönmez, bunların da indiğini sizlere söyleyelim. Değerli Bursaspor'da bugün takipçileri, bu maçın bütün detaylarını elimizden geldiğince sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Bursaspor'da bugün takip etmeye devam edin. Bursasporlu futbolcular geldi. Maçın başlamasına yaklaşık 24 geçiyor. 36 dakikalık bir sürenin kaldığını sizlere söyleyelim. Maçın bütün detaylarını bursaspor'da bugün.com'da bulabilirsiniz. Maç sonu yayınımızla sizlerle birlikte olacağız. Bugünlük buradan Afyon'dan aktaracaklarımız bu kadar. Kendinize iyi bakın, mutlu kalın.